El cümelul kasiratu, kısa cümleler. Meraka, içinden geçmek. Merakal esedu minel halkati. Aslan çemberin içinden geçti. Heleke, yok olmak. Heleket el cerradatu bisebebil hariki fil gâbeti. Ormandaki yangın sebebiyle çekirgeler yok oldu. Garaze, saplamak. Garazer raculu el haşebe fil ardı. Adam tahtayı yere sapladı. Deraze, dikmek. Derazel hayyatu el kumaşe. Terzi kumaşı dikti. Şahane, şarj etmek. Şahnul hatifi muşkiletun fi ba'dil emakini. Telefonu şarj etmek bazı yerlerde bir sorundur.